Sorularla Risale sitemize gelen bir soru şöyle. Bazı kimseler Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur'dur ifadelerini delil getirerek bu eserlerin şerh ve izahına gerek yoktur diyorlar.
Hı hı.
Sizin bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bu konferansta geçiyor. Zübeyir abimizin 1952'de verdiği konferansta. Tabii Zübeyir abi bu ifadeyi üstadımız böyle buyurur diye üstadımıza atfen söylüyor. Risale-i Nur'da biz bunu göremiyoruz ama Zübeyir abimize demek ki şifahi olarak üstadımızın ifade ettiği, abilere beyan ettiği bir mesele.
Evet.
Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur'dur. Tabii Rahmi Erdem abi var. Rahmi Erdem abi, abilerimizin hatıratını çok ciddi manada kaleme almış bir abimiz. Davam diye bir kitabı var. Davam kitabının hemen hemen 40. sayfasında, yani belki neşirler farklı olsa da ya da baskılar farklı olsa da sayfalar değişebilir ama ben okuduğum şeyde, çünkü 40. hocama atfen ben özellikle orada bir tevafuk görmüştüm. Ondan dolayı zihnimde kalmıştı. Zübeyir abi demişler ki 40. hocam, Mehmet 40. hocam izah ediyor risaleleri. Siz de böyle demişsiniz konferansta. Demiş ki hocama karışmayın. Rahmi Erdem abi onu şey yapmış. Dolayısıyla buradan yola çıkarak çok güzel bir sonuca ulaşabiliriz. Hem bir ifadeyi söyleyen Zübeyir abidir, naklen bile olsa, hem de ona sorulan aynı konuyla alakalı soruya cevap veren Zübeyir abi.
Evet.
Dolayısıyla bu muvacehede değerlendirdiğimiz vakit demek ki Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur'dur. Ama bazı kayıtlarla bu mesele biraz daha açılmaya ihtiyacı var. Çünkü bazı nazarı sathi olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bunu yanlış anlayabiliyor. Kesinlikle düz okuyacaksın, araya girmeyeceksin. Hatta araya girenleri bile hainlikle itham edebilecek kadar ileri gidebiliyor. Evvela şunu söylemek lazım. Kur'an'ı tefsir eden bir insanın kendi tefsirinde kullandığı materyal nedir? Kur'an'dan başka bir şey değildir.
Evet.
Değil mi? Kur'an'ı tefsir ediyor. Kur'an'dan başka malumat getirmesi olmaz. Kur'an'dan başka getirdiği şeyler de yine ona basamak olmak ve ona zıt olmamak şartıyla ondandır diyebiliyoruz artık. 350 bine yakın tefsir var. Bütün bunların hiçbirisi Kur'an değildir. Ama sağlam olmak şartıyla hepsi Kur'an'dandır deniyor. İşte burada Kur'an'ın malıdır.
Kur'an'ın malıdır. Evet.
İşte burada bu bize güzel bir örnek. Risale-i Nur izah edilmez diyenler var. Kur'an izah ediliyor. Cenab-ı Hak kendisi için bizzat ifade buyurduğu leyse kemislihi şeyun, ona hiçbir şey benzemez. Cenab-ı Hakk'ı izah etmeye kalkmayın ama bir cihette de bu cümle Cenab-ı Hakk'ın izahıdır.
Hiçbir şey ona benzemiyor. Bu bir izah değil midir?
Evet.
Bak. Hadis-i şerif bunu izah ediyor. Tefekkeru fi âlâillah ve la tetefekkeru fi zâti. Bu da bir izahtır. Cenab-ı Hakk'ın zatında tefekkür etmeyiniz. Çünkü ne tefekkür etseniz o değil ve şirktir. Peki nasıl tefekkür edelim? Onu eserlerinde tefekkür ediniz. Güneşe bakın, Cenab-ı Hakk'ın Kadir ünvanını, Nur ismini, Alim ismini, Rahim ismini, Mükrim ismini anlayın, görün manasında. İnsanlara bakınız, adeta mücessem bir nimet, mücessem bir hikmet, mücessem bir ilim, mücessem bir kudret gibi. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın hangi ismini orada okumak isterseniz görebiliyorsunuz. Bu manada tefekkür etmek. Dolayısıyla gelelim konumuza tekrar. Şimdi Cenab-ı Hak izah edilir ve edilmiş. Bizzat kendisi de izah ediyor. Kur'an da izah ediyor Cenab-ı Hakk'ı. Bir de hadisler, bir de alimler. Kur'an tefsir ediliyor. 350 bine yakın tefsir var. Hadis-i şerifler tefsir ediliyor. Ondan sonra müçtehitlerin getirdikleri deliller tefsir ediliyor, şerh ediliyor, içtihatlar.
Evet.
Şimdi Risale-i Nur'un neyi var ki bunlardan farklı izah edilmesin? Demek ki bu cümleyi biraz da kim söylemiş, kime söylemiş, ne makamda söylemiş, niçin söylemiş kriterlerine göre izah etmek icap ediyor. Hemen o cümlenin arkasında şöyle bir kayıt var. Risale-i Nur'u izah edecek olan zatların eski malumatlarını getirip Risale-i Nur'u böyle izah etmeleri bazen bulanıklığa vesile olabiliyor. Yanlış anlamalara vesile olabileceğinden dolayı Risale-i Nur'u Risale-i Nur'la izah edin.
Evet. Yani hoca kisvesini bir yere bırakmak gerekiyor. Evet.
Bırakacaksın bir tarafa. Mehmet 40. hocamdan ben belki 1000 defa işitmişim, Allah rahmet eylesin. Siz de işitmişsiniz.
Evet.
Yani gelin diyor, Bediüzzaman gibi bir söz söyleyin diyor. Yani yeryüzü böyle bir ayak Peygamberimizden ve sahabelerden sonra öpmemiştir diyordu mesela. Biz bunu belki 1000 defa işitmişiz. Ne demek bu? Yani izah ederken yine Bediüzzaman'ı, yine Risale-i Nur'u ortaya koymak. Kendisini orada satmaya çalışmamak. Bu bir.
Hmm.
İkincisi, <clears throat> bazı Risale-i Nur'da otoriter abiler var. İsim saymaya gerek yok. Bazısı işletmecidir. Bazısı bakıyorsunuz ki tıpçıdır. Bazıları kimyacıdır. Bazıları biyologtur mesela. Bazıları farklı alanlardadır, uzmandır. Ve bu zat Risale-i Nur'u izah ediyor. Ve bu zat belki allamelerin bile girmeyeceği, giremeyeceği konulara Risale-i Nur'un desteğiyle, nokta istinadıyla giriyor. Şimdi bu zatların Risale-i Nur'u izah ederken kullandıkları materyal nedir? Kullandıkları ham madde nedir? Eğer bu zat işletmeyi kullanıyorsa orada bulanır.
Tıp uzmanı olan bir kişi tıptaki şeyleri kullansa o da bulanır.
Evet.
Bak, oradaki örnekleri kullanır. Onda problem yok.
Kendi mesleğini bir gözlük olarak kullanır.
Sistem olarak onu, tabii sistem olarak onu orada kullanması zaten hemen sırıtıyor.
Tabii. Hı hı.
Bazı arkadaşlarımız yapıyor, hemen sırıtıyor. Peki ne oluyor burada? Ben diyorum ki bu abimizin zihninden mümkünse şırıngayla Risale-i Nur'u çeksek bu adam ne izah edecek orada?
Hı.
Bak, çok net değil mi?
Aynen. Mehmet Kırkıncı Hocam da yani sıkça ifade ederdi böyle.
Ya
Risale-i Nur olmasaydı biz ne konuşacaktık?
ne konuşacaktık yani?
Evet.
Şırıngayla çek mesela o izah eden zatın beyninden. Demek ki bu adam Risale-i Nur'u yine Risale-i Nur'la izah ediyor zaten.
Evet.
Risale-i Nur mantığıyla izah ediyor. Değil mi? Çünkü bu zat Risale-i Nur'dan başka bir şey konuştuğu vakit bakıyorsun ki mesele dağılmaya başlıyor. Karşıdaki muhatap hemen bunu hissi olarak ya da fıtri olarak hemen mukabelede bulunma durumu hasıl oluyor. Bakıyorsun ki uyuşma başlıyor. Şuraya buraya kayma başlıyor. Demek ki Risale-i Nur'u Risale-i Nur'la izah etmek farklı yöntemlerle olur. Birisi çok mahirdir. Bir cümle izah edecek, hemen Risale-i Nur'u getiriyor, filan cümle böyle diyor deyip izah edebiliyor.
Atıflı olarak.
Atıflı olarak. Barikallah deriz. Birileri de mana olarak mütalaa etmiş, müzakere etmiş, ruhuna yedirmiş, kalbine sindirmiş, hissiyatına bunları ciddi manada aktarmış. Risale-i Nur'u izah ederken bir cümleyi oturup da o öteki abilerimizin yaptığı gibi şunu getirip bunu getirip izah etmek, atıflı bir izah etmek gibi belki bir durum olmaz. Ama bu da bir izahtır.
Hazırladığı balı sunuyor yani.
Hazırladığı zihnindeki o mükemmel şeyleri karşıdaki insanlara aktarıyor ve ne diyor millet?
Evet.
Elhamdülillah diyorlar. Çok istifade ettik. Ondan da ötekinden de istifade ettik. Bundan da istifade ettik diyorlar.
Evet.
Üstad Hazretleri, bakın şimdi bu Risale-i Nur izah edilmez diyen insanların aslında yani eğer söyledikleri kesinlikle Risale-i Nur izah edilmez ise kendilerini de ciddi manada bir tehlikeye, bir şarampole doğru götürüyorlar. Niye? Üstad diyor ki tefsir diyor cam gibi olmalı. Baktığın vakit altından Kur'an'ı göreceksin diyor. İbn Hacer misalini veriyor. Mesela diyor İbn Hacer'i diyor okuyan bir insan eğer İbn Hacer bu konuda ne diyor diye bakarsa Kur'an'a perde olmuştur. İbn Hacer Kur'an'ın bu ayetini nasıl anlamıştır diye bakarsa ayna olmuştur. Cam gibi tefsirdir demektir. Burası tamam mı? Tamam. Şimdi eğer Risale-i Nur izah edilmez, izah edenler de yanlış yapıyor derseniz Risale-i Nur da Kur'an'ın bir izahı olması hasebiyle bak nereye gidiyor?
Evet.
O da yanlış yapmıştır. Sen niye Kur'an'la insanlar arasında giriyorsun o zaman diye denmez mi?
Risalelerle insanlar arasında girme dendiği vakitte eğer doğruluk varsa insanlarla Kur'an arasında girme diye de risalelere bu manada bir ifade kullanmanın da bir hakkı olur. Nasıl o haksızsa bu da haksızdır o zaman.
Aynen öyle.
Şimdi bak bu mantığı biz anlamazsak, biz bu mantığı güzel bir şekilde kuramazsak, ama Kur'an'ı kim tefsir edebilir? Alimler kıstaslar koymuşlar. Bak şöyle bir ilmi olacak. İlmiyle amil olacak. Amelinde ihlaslı olacak. Kavaid-i Arabiye'ye, Arabi kaidelere hakim olacak. Hadis-i şeriflere hakim olacak. Şu yönü olacak, bu yönü olacak diye kaideleri koymuşlar. Madem ki bu kaideleri koyulmuş, o zaman Risale-i Nur'u izah eden insanlarda da belli kaideler, belli kurallar olması gayet normaldir.
Evet.
Doğru mu?
Yani herkes ders kürsüsüne oturmamalı.
Tabi.
Evet.
Şimdi şöyle yani mesela ki bir öğretmendir.
Hı hı.
Az okumuştur belki herhangi bir abimize, uzman olan bir kardeşimize göre ama bu zat da kendi muhatapları olan talebelerin durumuna göre izah ederse mübarek olsun.
Evet.
Ama böyle bir abi diyelim mesela, cemaatin umumunun önünde kalkıp da bize madem ki talebelerine, ilkokul, ortaokul, lise talebelerine anlatıyorsun, bize de bir ders anlat dediğin vakit orada hemen abiler ya keşke bunu geçirmeseydiniz haklı olarak derler.
Hı. Evet.
Dolayısıyla her bir makama göre de Risale-i Nur'u izah edecek insanlar olabilir ve olmalı. Dolayısıyla ortaokul talebelerine de birisi kendi durumuna göre izah edebilir.
Evet.
Fazla Risale-i Nur'u okumamışsa bile ama cemaatin önünde ve cemaati sevk etme, idare etme noktasında olan abilerimizin bazı özel hallere ihtiyaçları var.
Anladığı kadarıyla.
Nedir? İlmiyle amil olacak. Risale-i Nur ciddi manada okumuş olacak. Risale-i Nur'un fıkıhla olan irtibatlarını güzel bir şekilde kurabilecek bir özelliği olacak. Bakıyorsun ki mesela bir şey anlatıyorsun. Karşıdaki birisi hemen fıkıhla alakalı o cümleye atıf olacak şekilde bir şey anlatıyor. Diyor ki araya girme diyor mesela. Ya da bir soru soruyor, bilmem diyor. Ya da kardeşim Risale-i Nur böyle şeylerle uğraşmaz gibi yani soğuk düşürebilecek bazı şeylerle mukabele etme durumları olabiliyor.
Hı hı. Hı. Evet.
Üstad Hazretleri <clears throat> 29. mektupta allameler için şöyle bir ifade kullanır. Bu durusu Kur'aniyenin içerisinde, dairesi içerisinde olanlar, allame ve müçtehitler de olsalar, allame ve müçtehitler de olsalar, vazifeleri ulûmu imaniye cihetinde, imani ilimler cihetinde yalnız yazılan şu sözlerin şerhleri ve izahlarıdır veya tanzimleridir. Şimdi Kastamonu Lahikası'nda 56. sayfada Envar'da, şimdi yine tabi sayfalar bazen değişebiliyor yeni baskılarda.
Hı hı.
Benim vazifem bitmiş diyor Üstadımız. Fakat sizin vazifeniz şerh ile, izah ile, tanzim ile ve bu manadaki şeylerle devam edecek diyor Üstadımız. Çünkü fıtrisi bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> Kur'an'ın tenzili için savaştı. Mücadele etti. Ama Hazreti Ali Efendimiz ne diyor? Sen de Kur'an'ın tevili için harp edeceksin. Demek ki her zaman bir hükmü var. Kur'an'ın tenzili zamanında tenzili için mücadele verilir. Kur'an tamamlandı, insanların içerisinde bir hayat tarzı olacak duruma geldiği vakit tevili için artık mücadeleler başlayacak. Bu hadis-i şerif de bize apaçık ifade ediyor ki, değil mi?
Evet.
Risalelerin yazılması zamanındaki hüküm farklıdır. Çünkü senin izahın Risale'den kabul edilip o da araya girebiliyor idi.
Hı.
Çünkü bazı muhaddislerin de bazı şerhlerinin zamanla hadisin metninin içerisine girmesi gibi yanlış bir duruma vesile olması gibi bir vaziyet Risale-i Nur içerisinde de olabilirdi. Risale-i Nur'un zamanında fazla şerhe, izaha, açıklamaya ve katkılara belki izin verilmiyordu. İhtiyaç da belki yoktu. Ama belli bir zaman sonra artık bu cümlelerin içerisine girip bazıları bilimsel yönden, bazıları sosyolojik yönden, bazıları psikolojik yönden, bazıları ekonomik yönden bu cümlelerin izahlarına girecektir diye bu alimlerin de ancak vazifeleri bu olabileceğini üstadımız sanki ifade ediyor.
Evet. Bir de şerh ve izahta telahuk efkar var.
Evet.
Yani fikirlerin birbirine karışması var böyle.
Evet.
Birbirinden beslenmesi var.
Oh.
Şimdi herkes bir derece anlar diyor üstad. Fakat işte medreselerin açılmasından bahsediyor. Her yerde mümkün mertebe bir dershane-i Nuriye açılsın.
Güzel.
Herkes anlıyor, o zaman ne gerek var? Anladığımız kadar bize yeter. Okuyalım, evimizde istifade edelim.
Çok güzel.
Niçin derslere geliyoruz? Derslere gelip cemaat olmanın bir manası da daha iyi anlamak.
Çok
Daha iyi anlamanın yolu da izahtan geçiyor.
çok güzel. İzah, şerh.
Evet.
Mesela aynısını buyurduğunuz gibi Bal alakasında Hüsrev abiye atfen üstadımız yazdığı bir mektup var. Şu risale bir meclisi nuranidir ki Kur'an'ın şu münevver, mübarek şakirtleri içinde birbiriyle manen müzakere ve müdavele-i efkar ediyorlar.
Evet. Evet.
Fikir teatisinde bulunuyorlar. Ve yüksek bir medrese salonudur ki Kur'an'ın şakirtleri onda her biri aldığı dersi arkadaşlarına söylüyor. Şimdi bizim yaptığımız müzakerelerin mahiyeti ne?
Evet.
Ben diyorum ki böyle anlıyorum. Aynı cümleye başka bir abimiz başka bir yorum getiriyor. Bakıyorsun maşallah bak biraz daha zenginleşti. Başka bir kardeşimiz diyor ki ben de böyle anlıyorum. Yani gerek zihninde onun o manaya getirdiği şerh ve izah yine Risale-i Nur kaynaklıdır. Risale-i Nur çeksem konuşamaz ki o adam orada.
Kesinlikle.
Ya da doğrudan atıflı bir şekilde Risale-i Nur'un bir cümlesinden alıp oraya güzel bir şekilde rapt edebilme durumu olabiliyor. Herkesin kabiliyetine göre. Ama bazen bir abimizin, bir kardeşimizin söylediği bir ifade, bir cümle, bir kelime anahtar gibi oluyor, hazineyi açıyor. Biz bunu çok şey yaşamışız.
Evet.
Ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hazine-i kutsiyesinin sandukçaları olan risalelerin satıcı ve dellallarına muhteşem ve müzeyyen bir dükkan ve bir menzildir bu risale diyor. Her biri aldığı kıymettar mücevheratı birbirine ve müşterilerine orada gösteriyor.
27. mektup için söylüyor değil mi?
Evet.
Lahikalar için.
Vallahi
Evet. Lahikalarda da enteresan abiler hep okuduğu yerlerden istifadelerini yazıyorlar. Özellikle Barla lahikasına.
yazıyorlar. Ya.
İşte şu risaleyi okudum. Şöyle şöyle.
Bu da bir şerhtir, bu da bir izahtır.
Evet. Evet.
Tabii. Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Amin.